İyi akşamlar dostlar. on bir Ağustos arkadaşlar, baktığımız zaman hangi hisseler neler yapmış şöyle hızlıca bakalım karanlık odada. Şimdi karanlık odanın tarifini yapalım. Bazı arkadaşlar pek bilmiyor gibi ama yine de biz anlatalım. Karanlık odada arkadaşlar saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında kimsenin birbirinin verdiği emirleri göremediği, sonucunda da teorik eşleşmesini göremediği beş dakikalık bir seansımız arkadaşlar. Burada onu söyleyelim. Burada maksimum yüzde üç artabilir, minimumda yüzde üç düşebilir. Bunu söyledikten sonra hemen hisselere bakalım. Bakın Cusan ve B M S T L arkadaşlar resmen karanlık odada ortalığı yıkıp kavurmuşlar gibi gözüküyor. Pozitif anlamda yüzde iki yüz yetmiş üç Cusan artmış, B M S T L'de iki virgül yirmi altı, Tezel bir virgül otuz iki, Avrupa Gayrimenkul bir virgül yirmi sekiz, Avhol'da bir virgül on yedilik bir artış gerçekleştirmiş karanlık odada. Peki çakılan hissemiz hangisi? Alkılıç arkadaşlar eğer yüzde üçün üzerine olsaymış belki oradan da aşağı daha düşecekmiş. yüzde iki nokta doksan sekizlik bir kayıp, iki nokta doksan dokuzluk bir kayıp yaşamış gözüküyor Alkılıç. Arkasından Destek Kredi Faktörü bir virgül kırk, T M Pol bir virgül otuz üç ki T M Pol'da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir satış söz konusu. Kurumsal ve toptan alış satış pazarına yaklaşık iki milyon lota yakın arkadaşlar bir satışı var diye hatırlıyorum. Olacak daha doğrusu, olmadı da. Derin bir virgül on yedi, Kuyaş bir virgül on iki kayıpla kapatmış karanlık odayı. Şimdi tabloyu şöyle aşağı doğru çekeyim. Kendi hisseleriniz de burada varsa arkadaşlar kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Nedir ne değildir, neler olmuş karanlık odada. Bu arada aşağı katıl butonundan kanalıma arkadaşlar üye olursanız çok memnun olurum. TikTok'taki arkadaşlarımıza profil sayfasından abone olursa çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar, sağ olasınız.